Hepinizin malumu bir önceki mecliste Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyeleri olarak kendi grubumuzu oluşturabilmek adına AK Parti'den bir ayrılış sürecini yaşadık. Bu sürecin ardından ne yazık ki maalesef bazı art niyetli zihniyetler kendi hayal ürünleriyle birlikte İlkadım'da Cumhur İttifakı'nın çatladığı yönünde bazı iddiaları ortaya koydular. Bazı medya kuruluşları bunlara yer verdi. Tabii biz de bunun ardından bir açıklama ihtiyacı duyduk. İl başkanımız ve ilçe başkanımız gerekli açıklamaları yaptı ama sizleri de tekrar bilgilendirme noktasında söylemek isterim. 2024 yerel seçimlerine Cumhur İttifakı çatısı altında Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyeleri olarak AK Parti meclis üyesi sıfatıyla meclisteki yerimizi aldık. Cumhur İttifakı'nın menfaatleri gereğinde ilk bir yılda bu şekilde devam etmemiz gerekiyordu. Bu şekilde devam ettik. Bir yılın ardından da kendi grubumuzu oluşturma kararımızı hem Cumhur İttifakı menfaati hem de parti menfaatimiz gereği uygun gördük. Parti büyüklerimiz uygun gördü ve kendi grubumuzu oluşturduk. Bir kez daha ifade etmekte fayda görüyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin el ele, omuz omuza, yürek yüreğe vererek ayakta tuttuğu Cumhur İttifakı'nı, milletimizin de birlikte girilen her seçimde sonuna kadar desteklediği Cumhur İttifakı'nı bölmek, parçalamak, değil bir teşkilat mensubumuzun, değil bir meclis üyemizin, değil bir belediye başkanımızın, siyasi kimliği ne olursa olsun hiç kimsenin haddi hakkı değildir. Cumhur İttifakı İlkadım ilçesinde de, İlkadım Belediyesi'nde de aynı gücüyle dimdik ayaktadır. Cumhur İttifakımızı temsilen belediye başkanımız olan Sayın İhsan Kurnaz'a da biz MHP grubu olarak arkasında durmaya, Cumhur İttifakı'nın bir parçası olmaya da gururla devam edeceğiz. Bilgilerinizi arz ediyorum efendim.